Ve günümüzü böyle güzel bir gün batımıyla arkadaşlar, muazzam bir manzarayla taçlandırıyoruz. Ve harika bir gün batımı. Sizlere de böyle güzel geziler diliyorum arkadaşlar. Fırsat buldukça sizler de böyle güzel manzaralı yerleri, güzel doğamızı gezmeyi unutmayın. Ve hayatın tadını çıkarmayı unutmayın arkadaşlar. Hayatın tadını çıkarmayı unutmayın ve bekliyorum şu an oradan. Evet, çok güzel bir an. Evet. Arkadaşlar, keyifli seyirler, mutlu vakitler. Kendinize çok iyi bakın. Deniz Yıldızı'nda kalmayı, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yepyeni videolarla umarım en kısa sürede sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.